Herkese merhaba arkadaşlar. BİM marketlerinde satılan beyaz eşyalara birlikte bakalım. Kumtel çift kapılı buzdolabı 204 litre hacminde, fiyatı 11.500 lira. TLC 32 inç Full HD Android Smart LED TV 7990 lira. Senna 43 inç Google LED TV 7490 lira. Kumtel markasından beyaz turbo cam ankastre seti 8900 lira. Kumtel beyaz renkte set üstü cam ocak 2790 lira. Kumtel Inox Grill tost makinesi 2000 watt gücünde 1750 lira. Kumtel sürgülü aspiratör 250 metreküp bölü saniye hava emiş gücü var. Fiyatı 1300 lira. Dijitsu 50 inç Ultra HD Google TV fiyatı 10.900 lira. KEYSMART 4 programlı bulaşık makinesi 9290 lira. KEYSMART 4 programlı bulaşık makinesi gri renkte olan bu ürünün fiyatı 11.390 lira. KEYSMART No Frost buzdolabı dondurucu bölmesi 93 litre, soğutucu bölmesi 264 litre, fiyatı 16.990 lira. KEYSMART 8 kilogramlık çamaşır makinesi 10.990 lira. KEYSMART No Frost buzdolabı dondurucu bölmesi 150 litre, soğutucu bölmesi 340 litre, gri renkte olan bu ürünün fiyatı 20.990 lira. KEYSMART buzdolabı dondurucu bölmesi 71 litre, soğutucu bölmesi 245 litre, fiyatı 11.990 lira. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz KEYSMART markasından 8 kilogramlık çamaşır kurutma makinesi. Toplam 15 program var. Fiyatı 11.390 lira. KEYSMART 8 kilogramlık çamaşır makinesi 12.790 lira. Dijitsu 32 inç TV'nin fiyatı 3975 lira. KEYSMART Blender Set 700 watt gücünde 500 ml hazneli, fiyatı 1290 lira. Buharlı temizleme makinesi 1,5 litre su haznesi, 4 bar yüksek basınçlı buharı var. Fiyatı 3950 lira. Kumtel kablosuz şarjlı sprey mop 1950 lira. Toshiba hava temizleyici 45 watt gücünde, fiyatı 5990 lira.
Kumtel indüksiyonlu siyah cam ocak, fiyatı 6990 lira. Kumtel hamur yoğurma makinesi, 5 farklı aparatı var, fiyatı 2290 lira. Philips ekmek kızartma makinesi, 650 watt gücünde, 6 ekmek kızartma ayarı var, fiyatı 899 lira. Philips su ısıtıcı 2200 watt gücünde, 1.8 litre hazneli, fiyatı 999 lira. Kumtel halı koltuk temizleme makinesi 3490 lira. Philips toz torbası süpürge 5795 lira. Kumtel 4 programlı bulaşık makinesi 9300 lira. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. Kumtel markasından Emaya beyaz set üstü ocağın fiyatı 2590 lira. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.